Hayırlı sabahlar. Son günlerde konuşulan gündem konularından birisi AKP'nin anayasa değişikliği teklifini görüşmek ve destek istemek üzere yaptığı parti ziyaretleri çerçevesinde HDP'ye de gitmiş olması. Adalet Bakanı'nın başkanlığında bir AKP heyeti bu partinin de kapısını çalarak yapmak istediği anayasa değişikliği için destek talep etti. Ve bu konu bir hayli tartışılıyor. Malum HDP için AKP'nin epey zamandır seslendirdiği bir suçlama var. Terör, terörist suçlaması. PKK ile birlikte hareket etme, onun siyasi uzantısı olma vesaire. Bu suçlamalar yeni değil. Bu parti siyaset sahnesine çıktıktan bu tarafa bu tarz ithamlara hedef oldu. Defalarca kapatıldı. Farklı isimlerle devam etti ve netice itibariyle bugün de mecliste temsil edilen bir parti. İlgili mercilerin seçime katılmasında sakınca görmediği ve adaylarının yine birçok süzgeçlerden, denetimlerden, incelemelerden geçerek seçime girmesinde bir engel bulunmadığı neticesine varılan bir parti. Hani bir zamanlar dağda terör yerine düz ovada siyaset söylemi vardı. HDP bu söylemin düz ovada siyaset ayağını temsil eden bir parti bir cihetiyle ve her ne kadar zaman zaman kimi mensupları bu terör bağlantısıyla ilgili suçlamalara malzeme veriyorlar ise de diğer taraftan bu partinin legal bir parti olduğu, dediğimiz gibi seçimlere katılmasına bir engel görülmediği ve son seçimde 6 milyona yakın seçmenin oyunu alarak mecliste grup kurduğu bir vaka. Ama buna rağmen iktidar bloku AKP, MHP bu partiyi sürekli teröristlikle suçladılar. Eş başkanları yıllardır cezaevinde.
Birçok milletvekili hakkında dokunulmazlıklarının kaldırılması fezlekeleri düzenlendi. Bir kısmı kaldırıldı. Tutuklananlar, hapise konulanlar var. Ta 94'ten bu tarafa devam eden bir sürecin günümüzdeki örnekleri bunlar. Aynı şekilde Diyarbakır başta olmak üzere birçok HDP'nin kazandığı belediyelerde başkanlar seçildikten kısa süre sonra yine terör suçlamalarıyla görevden alınıp yerlerine kayyım atamaları yapıldı. Ve o şekilde devam ediyor. Bu kayyımlar da çoğu AKP'den aday olup seçilemeyen isimler veya bürokratlar. Şimdi teröristlikle suçluyor bir taraftan iktidar, öbür taraftan iktidarın esas sürükleyicisi olan parti AKP, terörist diye itham ettiği partinin kapısını çalıp ondan yapmak istediği anayasa değişikliği için destek talep ediyor. Ve işte son günlerin en sıcak tartışma konularından biri bu. Madem teröristti, niye onun kapısını çalıyorsunuz ki hakkında kapatma davası açıldı yine, o dava devam ediyor. Eğer bu ziyaretle ilgili eleştirilere cevap olarak AKP'den verilen mesajlarda ifade edildiği gibi bu parti legal bir parti ise, ki öyle, o zaman ona yönelttiğiniz terörist suçlamalarını nereye koyacaksınız? Yani bir karar verin. Siyaset böyle oradan oraya bir uçtan bir uca savrularak yapılmamalı. Siyasetin de bir prensibi, ölçüsü, ilkesi olmalı. Ki çözüm süreci dediğimiz süreçte iktidar partisi HDP ile çok yakın teşvik mesaiye gitmişti. Kandil'de, Oslo'da yapılan görüşmelerde HDP'li vekillerin, HDP'li isimlerin iktidar koordinasyonunda oralara gidip onun bilgisi dahilinde o görüşmeleri yaptıkları da bilinen bir şey. Ama sonra masayı deviren ve çözüm sürecini bitiren ve tamamen tersi bir istikamete yönelen de yine iktidar partisi oldu. Özellikle 15 Temmuz'da kurulan ve kendine Cumhur adını veren ittifakın iş başında olduğu dönemde, bu ittifakın kurulduğu andan bugüne kadarki süreçte HDP hep özellikle MHP ağzıyla suçlandı ki HDP hakkında açılan son kapatma davasını tetikleyen de MHP oldu.
Ama bir taraftan bu var dediğimiz gibi, diğer taraftan da legal bir parti deyip anayasa değişikliği için desteğine ihtiyacımız var diyerek kapısını çalan da yine iktidar partisi AKP. Ve bu konu AKP'nin kendi içinde de tartışılıyor. Ve eğer teröristse bizim söylemeye çalıştığımız şekilde bir çelişki söz konusu ve bu çelişki AKP'liler tarafından da seslendiriliyor. Teröristse düne kadar böyle söyledik. O zaman niye kapısına gidiyoruz? Değilse o zaman niye terörist dedik? İşte bu iktidar siyasetinin diğer birçok konuda olduğu gibi bu hassas konudaki samimiyetsizliğinin de aynı zamanda bir göstergesi. Bir prensip yok, ilke yok. İşte kendi çıkarlarına göre, kendi siyasi hesaplarına göre taban tabana zıt politikalar takip edebiliyor iktidar. Ve bu durum tabii ki seçmenin gözünden kaçmıyor ve kaçmaması da lazım. Siyaset bir ahlaki zeminde dürüst ve tutarlı bir yaklaşımla yapıldığı zaman değerlidir. Aksi durumda işte menfaat üzerinde dönen siyaset canavardır dediği gibi üstadın. Tamamen menfaat ve konjonktürel hesaplar çerçevesinde yürütülüp dün söylediğine bugün kara diyen ve dün yaptığının tam tersini yapan bir siyaset anlayışı kimseye hayır getirmez ve iktidar AKP başta olmak üzere bu anlayışın şu andaki siyaset sahnesinde başını çeken bir durumda. O zaman bu anlayışın, bu siyaset zihniyetinin demokrasi içerisinde bertaraf edilmesi lazım noktasına geliyoruz tekrar. Türkiye tutarlı, ahlaklı, dürüst bir siyaset sahnesini, bir siyaset anlayışını oluşturabilmek için bu sözünü ettiğimiz, bu yayınımıza konu ettiğimiz bu açıdan da defolu siyaset anlayışını sandıkta bir an evvel tasfiye etmeli diyerek yayınımızı tamamlayalım. Sonraki yayında buluşmak dileğiyle.